Tuhaf oldunuz ama öyle değil tabii ki. Öyle AYT dedim diye zor değil. Şimdi bu ne ya? Bayağı büyük bir şey bu yani. Tabii neye göre büyük değil mi? Hani bir perspektifin büyüklüğü ondaki başka bir unsura göre belirlenir. Yani ben şuraya şöyle bir çocuk yapsam bu böyle bir su bidonu olur. Yani sadece bir su. Lan oğlum ne oluyor lan? Pardon, özür dilerim arkadaşlar. Gel geri gel. Vallahi bir şey anlatacağım diye elime yüzüme bulaştırdım ya. Heh. Ama ben bu çocuğu şuraya çizersem şöyle. Abo bu ne lan, tank gibi bir şey olur. Bunu niye anlattım ben şu anda ya? Neden böyle bir yani böyle bir şey sormuyor ki soru. Neyse. Diyor ki yukarıdaki şekilde bir kısmı dolu 4 ton kapasiteli.